Bihter Ayyıldız ben. 2004 yılında Fransa'da sanat tarihi bölümünden mezun oldum ve bu yıl sanat tarihi mezunu bir sanat tarihçisi olarak işsizliğimin 20. yılını bu sergiyle kutluyorum. Serginin adı Var Kalma Pratikleri. Var Kalma Pratikleri Fransız düşünür Georges Didi-Huberman'ın Ateş Böceklerinin Var Kalma Mücadelesi kitabından yola çıkarak sevgili eş küratörüm Emir Derici ile birlikte hazırladığımız 9 sanatçının işlerinden oluşan bir sergi. Georges Didi-Huberman'ın da yine Pasolini'nin bir tekstinden yola çıkarak yazdığı kitapta ele aldığı günümüz aydınlarının var kalma pratiklerini biz sanatçıların kendi var kalma pratikleri üzerinden ele aldık. Sanatçı seçimlerinde sanatçıların ürettiği eserler kadar eserleriyle paralel bir yaşama, bir felsefeye sahip olmalarını önceliklendirdik. Sergideki eserlerin bazıları bu sergi için özel üretildi. Bazıları ise mevcut eserlerin edisyonları veya geliştirilmiş halleri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii serginin konusu olan var kalma pratiklerinin gönderme yaptığı ateş böcekleri bir metafor. Biz sergide iki sürdürülebilirlik kanalı üzerinden ilerliyoruz. Bir tanesi aslında biyoçeşitlilik, yani gerçekten soyu tükenmekte olan ateş böceklerinin var kalma mücadelesi. Diğeri de insani ve sosyolojik sürdürülebilirlik. Bu da ateş böceklerinin metaforu olduğu aydınlar. Buradaki sorumuz bir avuç aydın olarak tanımlayabileceğimiz bu toplumdaki çok az nesli tükenen ateş böcekleri acaba birbirleri arasındaki iletişimi karanlıkta yaydıkları ışık sayesinde kurabiliyorlar mı? İşte biz bu sergide 9 sanatçı üzerinden bu pratiklerin ortak bir ortamda bir araya gelmesini sağlamaya çalıştık. Her ne koşulda olursa olsun, ne kadar karanlık olursa olsun ışığını yaymak için var kalma mücadelesini devam ettiren sanatçıların pratiklerini keşfetmek için sizi de 20 Aralık 25 Ocak tarihleri arasında Fransız Kültür'de bu güzel sergiyi keşfetmeye bekliyoruz.